Ben Halide, küçüklüğümden beri annemin mutluluğu için her şeye katlanmaya alışmış biriyim. Annem benim için her şeydi. Onun üzülmesini istemezdim, ne olursa olsun. Ama bazen ne kadar güçlü olursan ol, bazı şeylere daha fazla dayanamazsın. Ben de bir noktada tükendim. Ama her şeyin en başından başlamam gerek. Babamı hatırlamıyorum bile. O daha ben 3 yaşındayken bir trafik kazasında ölmüş. Annem çok genç yaşta dul kalmış ve o günden sonra dünyadaki tek dayanağı ben olmuşum. Yıllarca hayat mücadelesi verdi. Ellerinde deterjan kokusu, sırtında bir sürü yük. Evlerden temizliğe giderek para kazandı. Kimi zaman saatlerce oturacak fırsatı bile olmadı. Onun gözlerinde yorgunluğu görürdüm ama yine de gülümsemekten vazgeçmezdi. "Sen üzülme kızım, biz birbirimize yeteriz," derdi hep. Onu üzmek istemiyordum. O yüzden hiçbir zaman şikayet etmedim. Yoksulduk ama onun sevgisiyle büyüdüm. Okuldan eve geldiğimde mis gibi mercimek çorbasının kokusunu almak bile içimi ısıtırdı. Akşamları yorgun argın yanıma uzanır, saçımı okşardı. O elleri nasır tutmuş ama bir o kadar şefkat doluydu. Bütün sevgisini bana veren bir anneydi. Ama keşke kendi mutluluğunu da düşünebilseydi. Annem uzun yıllar boyunca yalnız yaşadı. Etrafındaki insanlar ona sürekli "Gençsin, hayatına birini al, bir başına nereye kadar?" diyerek baskı yapıyordu. O da belki kendini daha güvende hissedeceğini düşündü. Belki de benim geleceğimi daha iyi olacağını hayal etti ve Hasan'la evlenmeye karar verdi. Hasan, anneme çok iyi davranıyordu. İlk başlarda bana da öyleydi. Babam gibi olmasa da annemi mutlu gördüğüm için ses çıkarmadım. Ama Hasan'ın gerçek yüzünü annemin olmadığı anlarda göstermeye başlaması uzun sürmedi. İlk zamanlar masum gibi görünen dokunuşlar, saçımı okşamak, sırtımı sıvazlamak, yanağıma hafifçe dokunmak. Başta anlam veremedim. Belki de ben fazla hassastım, fazla kuruntuluydum. Kendi kendime bu adam annemi seviyor, bana zarar vermez diye düşündüm. Ama zamanla bakışları değişmeye başladı. Bir köşede yalnız kalınca üzerime eğiliyor, nefesini boynumda hissediyordum. Ellerinin durması gereken yerlerde durmadığını fark ettikçe içimde bir korku büyüdü. Annem çoğu zaman evde olmuyordu. Hasan'ın yanında yalnız kalmak istemediğim için sürekli odama kapanıyor, bahanelerle dışarı çıkıyordum. Ama ne kadar kaçarsam kaçayım, onun bana olan niyeti gittikçe netleşiyordu. O anlar geldiğinde içimde büyük bir utanç hissediyordum. Sanki ben yanlış bir şey yapıyormuşum gibi.
Ama en kötüsü kimseye söyleyememekti. Onu anneme anlatmak istiyordum. Ama ya bana inanmazsa? Hasan'ın ona nasıl baktığını görüyordum. Onu sevdiğini sanıyordu, ona güveniyordu. Onun için yeni bir başlangıçtı bu evlilik. Annemin mutlu olması için susuyordum. Ama her gece kendimden nefret ederek uyuyordum. Keşke konuşsaydım. Bir gün okuldan dönerken içimde kötü bir his vardı. Eve vardığımda annemin temizlik işine gittiğini öğrendim. Hasan kapıyı açtığında yüzündeki gülümseme midemi bulandırdı. Gözlerinin içi parlıyordu. "Gelsene Halide, dışarıda ne yapacaksın? Evde birlikte vakit geçirelim," dedi. Kaçmak istedim ama ayaklarım beton gibi ağırlaşmıştı. İçeri girdim. Salona geçtiğimde omuzlarımdan tutup beni kanepenin köşesine oturttu. Ellerini dizime koyduğunda tüylerim diken diken oldu. "Artık büyüdün. Seni daha iyi tanımak istiyorum," dedi. Midem bulandı. Kaçmak istedim ama o an nefesim kesilmişti sanki. İçimden haykırmak geçiyordu. Annem eve gelseydi, bir mucize olsaydı ama kimse yoktu. Gözlerimi sımsıkı kapattım. Bütün bunların gerçek olmadığını düşündüm. Bu bir kabustu ve gözlerimi açtığımda bitecekti. Ama bitmedi. O an yaşadıklarımı kelimelere dökmek istemiyorum. Olanlar ruhumda bir bıçak yarası gibi kaldı. O günden sonra her şey değişti. O olaydan sonra kendimi kaybetmiş gibiydim. Annemin yanında bile sahte gülümsüyordum. Yediğim yemeklerin tadını alamıyordum. Okula giderken bile karnıma ağrılar giriyordu. Ama kimse fark etmedi. Benim acımı kimse görmedi. Hasan hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Sanki olanlar sıradan bir şeymiş gibi. Annemin yanında babacan bir tavır takındı. Ama yalnız kalınca gözlerini kaçırmadan bana bakıyordu. Bana her dokunduğunda midem bulanıyor, nefesim daralıyordu. Ben ise annemin mutluluğu için susmaya devam ettim. Ama ne kadar dayanabilirdim? Artık her şey değişmişti. Ev, eskiden annemin sıcak sesiyle dolan, yemek kokularının yayıldığı güvenli bir yerdi. Ama şimdi her köşesi benim için bir tehlikeydi. Hasan'la aynı odada nefes almak bile boğuluyormuşum gibi hissettiriyordu. Geceleri uyuyamıyordum. Kapım kilitli bile olsa onun gölgesini rüyalarımda hissediyordum. Bir şey yapmalıydım. Ama nasıl? Hasan, annemin yanında hala mükemmel bir adam rolü oynuyordu. Ama yalnız kaldığımızda maskesi düşüyordu. Annem mutfaktayken sofrada ellerini bana yaklaştırıyor, sanki yanlışlıkla dokunuyormuş gibi davranıyordu. Bir gün çay servisi yaparken elimi tuttu ve hafifçe sıktı. Öylesine bir şeymiş gibi görünüyordu ama değildi. Gözleri bana meydan okur gibi bakıyordu. "Seni kontrol ediyorum, kaçamazsın," der gibiydi. İçimde bir öfke büyüyordu ama korkum daha büyüktü. Bir keresinde okuldan döndüğümde Hasan evdeydi. Annem işten henüz gelmemişti. Kapıyı açar açmaz bana sırıtarak baktı.
Geldin mi? Özledim seni. Midem kalktı. Onun ağzından çıkan her kelime üzerime bir yük gibi çöküyordu. Hiç konuşmadan yanından geçip odama gittim. Kapıyı kapattım ama bu bile beni güvende hissettirmedi. Birkaç dakika sonra dışarıdan sesi geldi. O kadar kaçma Halide. Sonunda bana geleceksin. Bu cümleyi duyduğum an artık bir karar vermem gerektiğini anladım. Hasan'ın karşısında daha fazla sessiz kalamazdım. Anlatmalı mıydım? Anneme söylesem bana inanır mıydı? İçimden geçen en büyük korku buydu. Annem onca acıya rağmen Hasan'ı sevmişti. Güvendiği bir insandı. Peki ya bana inanmazsa? Ya Hasan onu kandırırsa? O zaman ne yapardım? Ama yaşadıklarıma daha fazla dayanamıyordum. Bu adamı durdurmalıydım. O gece sabaha kadar düşündüm. Bir şey yapmazsam bu böyle devam edecekti ve belki de daha kötüye gidecekti. Annemin mutluluğunu korumak için kendimi feda edemezdim ve sonunda yıllardır içimde tuttuğum çığlığı serbest bırakmaya karar verdim. Annem eve geldiğinde içim içime sığmıyordu ama yine de o anı beklemem gerekiyordu. Hasan dışarı çıkana kadar bekledim. Sonunda kapıdan çıkıp gidince derin bir nefes aldım ve annemin yanına oturdum. Ellerim buz kesmişti. Dilim tutulmuş gibiydi. Annem yüzüme baktığında hemen bir şeylerin ters gittiğini anladı. "Halide, neyin var? Hasta mısın?" diye sordu. Bu en zor anlardı. Bir insanın en güvendiği kişiyi yıkmaya hazırlanması. "Anne, sana bir şey anlatmam lazım." Sesim titriyordu. Annem kaşlarını çattı. "Ne oldu kızım? Söyle." Ve ben içimde tuttuğum o zehri dökmeye başladım. Her şeyi anlattım. O ilk dokunuşu, bakışlarını, yalnız kaldığımız anları, yaşadığım korkuyu, geceleri odama kapanıp ağladığımı. Annemin yüzü bir anda soldu. Ellerini ağzına götürdü. Gözleri büyümüştü. "Halide, ne diyorsun sen? Ne diyorsun?" İnanmıyordu. Ya da inanmak istemiyordu. Bunu duymak istemiyordu. İçimde bir şey koptu o an. Gözlerim doldu ama ağlamadım. Yıllardır taşıdığım yükü bırakmak istiyordum. "Anne, bu adam bana zarar veriyor. Senin yanında başka, benim yanımda başka. Sana nasıl söyleyeceğimi bilemedim. Ama artık daha fazla susamam." Annem nefes alamıyormuş gibi durdu. Eliyle yüzünü kapattı. Başını iki yana sallıyordu. Sonra bir anda ayağa fırladı ve masaya yumruğunu vurdu. "Onu öldüreceğim." Bağırması evin içinde yankılandı. Gözleri ateş gibi yanıyordu. İlk defa annemi böyle görüyordum. O hep sessiz, yorgun, kederli kadındı. Ama şimdi öfkeden deliye dönmüştü.
Onun nefes almasına izin vermeyeceğim diye hışımla kapıya yöneldi. Ama ben de buna izin veremezdim. Önüne geçtim. İki elimle kollarına yapıştım. Anne, yapma diye yalvardım. Ama annem beni dinlemiyordu. Beni bırak, Halide, beni bırak. Onun yaşamasına izin veremem. Onu güçlükle tuttum. Eğer bunu yaparsan seni kaybederim anne. Bizi bırakıp hapiste çürümene izin veremem. O adam için değmez. Annemi sarsarak kendine getirdim. Gözleri dolmuştu, nefesi kesilmişti. Ağlamaya başladı. Yıllardır içindeki tüm acılar, tüm hayal kırıklıkları dökülüyordu gözlerinden. Ne yapacağım Halide, ne yapacağım diye sordu. Ben de bilmiyordum. Ama bildiğim tek bir şey vardı. O adamın burada kalmasına izin veremezdik. O gece sonunda bir karar verdik. Hasan eve döndüğünde annem onun yüzüne tükürdü. Onun ne kadar iğrenç bir adam olduğunu, bir daha asla o kapıdan içeri giremeyeceğini söyledi. Hasan önce şaşırdı, sonra bana döndü ve dişlerini sıkarak baktı. Seni şikayet ederim. Bana iftira atıyorsun diye bağırdı. Ama annem geri adım atmadı. Defol git diye bağırdı. Yoksa senin sonun biter. Ve o an Hasan'ın yüzündeki zafer ifadesi kayboldu. Korkmuştu çünkü annem artık onun yalanlarına inanmıyordu. Kapıyı hızla çarpıp çıktı. Ve o gece ilk defa rahat bir nefes aldım. Ama her şey bitmiş miydi? Hayır. O adam gitmişti ama içimdeki yaralar hala kanıyordu. Hasan evden gittikten sonra içimde büyük bir boşluk oluştu. Onun yokluğu bir rahatlama gibi görünmeliydi ama öyle olmadı. Hala tetikteydim. Bir gölgenin üzerime çöktüğünü hissediyordum. Kapı çalındığında, sokakta bir ayak sesi duyduğumda nefesim kesiliyordu. Sanki her an geri gelebilir ve intikam almak isteyebilir gibi hissediyordum. Ama Hasan'ın gidişi sadece benim üzerimde değil, annemin üzerinde de bir yük bırakmıştı. O artık bambaşka bir insana dönüşmüştü. Annemin sessiz çöküşü. Annem, Hasan'ı kovduğumuzdan beri sessizdi. Eskisi gibi konuşmuyor, evin içinde durmadan bir şeylerle oyalanıyordu. Bir sabah kahvaltıyı hazırlamayı bile unutmuştu. İlk defa onu böyle görüyordum. Oturduğu koltukta gözleri boşluğa bakarken elindeki tesbihi hızlı hızlı çekiyordu. Anne diye seslendim. Başını kaldırdı ama gözleri hala donuktu. Efendim kızım, iyi misin? Dedim yavaşça. Gülümsedi. Ama o gülümseme yüzüne sonradan yapıştırılmış gibi sahteydi. İyiyim kızım, şükür, iyiyim. Ama iyi değildi. O da benim gibi içindeki acıyla savaşıyordu. Bazen oturduğu yerden fırlayıp pencerenin kenarına koşuyor. Aşağıyı izliyordu. Sanki Hasan'ı bekliyormuş gibi. Bir gün ona, o adam geri gelemez anne. Onu hayatımızdan çıkardık, dedim. Ama annem içini çekti. Keşke öldürseydim Halide.
Bu cümle beni ürpertti. Çünkü annemin sesi o kadar soğuktu ki. Artık o eski kadın değildi. Hasan'ı sevmişti. Ona güvenmişti. Ve Hasan onu da kandırmıştı. Onun en büyük yarası buydu. Ben de annem gibi yaralıydım ama kendimi toparlamak zorundaydım. Çünkü ikimizden biri güçlü olmak zorundaydı. Hasan gittiğinde hayatımız maddi olarak daha zorlaştı. Çünkü annem onunla evlenince çalışmayı bırakmıştı. Ama şimdi tekrar çalışmak zorundaydı. Küçük yaşta başladığı temizlik işlerine geri döndü. Ama gözlerindeki yorgunluk daha fazlaydı artık. Ben de boş duramazdım. Okuldan arta kalan zamanlarımda mahalledeki bir fırında çalışmaya başladım. Sabahları erken kalkıp ekmekleri diziyor, akşam olunca kasayı kapatıyordum. Ellerim un kokuyordu ama bu beni rahatsız etmiyordu. Çünkü sonunda kendimi faydalı hissediyordum. Fırında çalışırken insanlar bana farklı davranıyordu. Eskiden sessiz, ürkek, gölgelerden kaçan bir kızdım. Ama şimdi insanlarla konuşmayı öğreniyordum. Daha az korkuyordum. Ama en önemlisi artık kaçmak istemiyordum. Hasan gerçekten gitmişti. Ama içimde yarattığı korku hala benimleydi. Sokakta bir adam fazla yaklaştığında tüylerim diken diken oluyordu. Kimseye güvenemiyordum. Bazen kendi kendime ya geri dönerse, ya annemi kandırıp içeri girerse diye düşünüyordum. Ama böyle yaşamak istemiyordum. Bir gün okuldan dönerken mahallede bir polis arabası gördüm. İçimde garip bir cesaret dalgası oluştu. Çocukken polisleri gördüğümde içim rahat ederdi. Şimdi ise içimde bir şeyler beni o arabaya doğru itiyordu. Eve geldiğimde anneme yaklaşıp sordum. Anne, biz Hasan'ı şikayet edebilir miyiz? Annem şaşırdı. Şikayet mi? Kafasını eğdi. O an bana hiç bu kadar kırılgan görünmemişti. O zaman beni suçlamazlar mı Halide diye fısıldadı. Dondum kaldım. Annem kendini suçluyordu. Gözlerim doldu. Ellerini tuttum. Anne, bu senin suçun değil. Senin suçun değil. Annem ağlamaya başladı. İşte o an Hasan'ın bizden aldıklarını geri almaya karar verdiler. Şerdinim, kam. O adam bizi mahvetmişti. Ama ben bu mahvolmuşlukla yaşamak istemiyordum. Polise gidemedik. En azından o zaman yapamadık. Ama ben Hasan'ın bizi korkutmasına artık izin vermeyecektim. O artık hayatımızdan çıkmıştı ve ben de onun yüzünden kendimi hapsetmeyecektim. Günler geçtikçe yaralarım kabuk bağlamaya başladı. Fırındaki işime daha çok alıştım. Annem eski haline dönmeye başladı. Artık gözleri sürekli bir yere dalmıyordu. Ve ben ilk defa kendimi güçlü hissettim.
Eskiden annem için her şeyi içime atardım. Ama artık öyle biri olmak istemiyordum. Sesimi duyurmayı öğrendim. Biliyorum, geçmiş peşimi asla bırakmayacak. Hasan'ın bana yaptıkları, korkularım içimde bir yerlerde hep olacak. Ama en azından artık şunu biliyorum. Ben bir kurban değilim. Adım Yusra, 28 yaşındaydım ve 5 yıldır evliydim. Evliliğim dışarıdan bakıldığında kusursuz görünüyordu. Kocam iyi bir insandı, düzenli bir işi vardı, sorumluluk sahibiydi. Kavga etmezdik, tartışmalarımız bile saygı çerçevesinde geçerdi. Ama bir şey eksikti, heyecan. Zamanla evliliğimiz monotonlaşmıştı. Sabahları erkenden uyanır, kahvaltıyı hazırlar, kocamı işe uğurlardıktan sonra ev işlerini yapar, sonra kendi işlerime koyulurdum. Kendi işim derken ben de bir şirkette muhasebeci olarak çalışıyordum. Masa başı işiydi. Saatlerce bilgisayara bakmak, rakamlarla boğuşmak, faturalarla uğraşmak. Hayatım rutinler zincirine dönüşmüştü. Akşam olunca kocam eve gelir, yemeğimizi yer, biraz televizyon izler ve sonra erkenden yatardık. İlk yıllarımızdaki o tutku, o coşku yok olmuştu. Birbirimize dokunmalarımız bile alışkanlıktan ibaretti. Sevgi vardı belki ama ateş sönmüştü. Bu döngüyü kırmak için kendime bir yenilik katmaya karar verdim. Spor yapacaktım. Hem bedenimi daha iyi hissetmek hem de zihnimi rahatlatmak istiyordum. İnternette araştırdım. İş yerime yakın, modern bir spor salonu buldum ve üye oldum. İlk gün salona girdiğimde hafif bir tedirginlik vardı içimde. Spor salonları bana hep güçlü ve özgüvenli insanların olduğu yerler gibi gelirdi. O kaslı vücutların arasında kendimi sıska ve güçsüz hissedeceğimi düşünüyordum. Ama sonra içimde bir ses, "Sen de değişebilirsin" dedi. Salonda birkaç hafta boyunca tek başıma çalıştım. Koşu bandı, ağırlıklar, pilates. Ama neyi nasıl yapacağımı pek bilmiyordum. Kaslarım ağrıyor, bazı hareketleri yanlış yapıyor, çabucak yoruluyordum. İşte tam bu noktada o hayatıma girdi. Adı Jordan. Uzun boylu, atletik yapılı ve teni kömür gibi siyahtı. Spor salonunun özel antrenörlerindendi. İlk kez bench press yapmaya çalışırken barı kaldıramadığımı fark edip yanıma gelmişti. "Yardım edeyim mi?" dedi gülümseyerek. O an içimden bir şey kımıldadı. Şaşkın bir şekilde başımı salladım. O, barı hafifçe yukarı kaldırdı. Ben de denemeye devam ettim. "Güçlü olabilirsin ama önce tekniği öğrenmelisin." İşte bu cümleyle başladı her şey. Jordan bana tüm spor aletlerini nasıl doğru kullanacağımı öğretti. Günler ilerledikçe onunla daha fazla zaman geçirmeye başladım. Spor salonuna her gittiğimde önce onu gözlerimle arıyordum.
Beni fark ettiğinde gülümser, bazen elini kaldırıp selam verirdi. Antrenmanlar ilerledikçe onunla sohbetlerimiz de arttı. Önceleri sadece spor hakkında konuşuyorduk. Hangi kas grubu nasıl çalıştırılır? Hangi hareket kaç tekrar yapılmalı? Ama sonra sohbetler kişisel konulara kaymaya başladı. Jordan bana hayatından bahsetti. Amerika'dan geldiğini, burada birkaç yıldır yaşadığını, spor yapmanın onun için bir yaşam biçimi olduğunu anlattı. Ben de ona kendimden bahsettim ama fazla detaya girmeden. Evliliğimden hiç söz etmedim. Onun yanında farklı hissediyordum. Spor salonuna gitmek bir zorunluluktan çıkmış, bir heyecana dönüşmüştü. Bir süre sonra Jordan bana özel dersler alabileceğimi söyledi. Haftada 3 gün birebir çalışırsak daha hızlı gelişeceğimi anlattı. Kabul ettim. Ve işte bu karar hayatımı değiştiren sürecin ilk adımıydı. Jordan'la özel derslere başladığımızda hayatımın nasıl değişeceğini bilmiyordum. Başlangıçta sadece spor yapmak için oradaydım. Vücudumu daha güçlü hale getirmek, kendimi daha iyi hissetmek istiyordum. Ama her geçen gün fark etmeden bir sınırı daha geçiyordum. Özel derslerde artık sadece spor konuşulmuyordu. Jordan benimle daha fazla ilgilenmeye başlamıştı. Hareketleri gösterirken elleri koluma, belime, sırtıma dokunuyordu ama bu temas antrenör ve öğrenci arasındaki doğal bir şey gibiydi. Ben de öyle düşünmek istiyordum en azından. Ama içimde farklı bir şey uyanıyordu. Kendimi yeniden kadın gibi hissetmeye başlamıştım. Günler ilerledikçe antrenmanların bitmesini istemez hale geldim. Jordan benimle özel olarak ilgileniyor, her hareketimi dikkatle izliyordu. Bazen göz göze geliyorduk ve bakışları bedenimi sarıyordu. Kocamla olan hayatım artık iyice silikleşmişti. İşten eve dönüyordum, yemek yapıyordum, bazen televizyon izliyor, bazen kitap okuyordum. Ama artık düşüncelerim bambaşka yerlerdeydi. Ve bir gün her şeyi değiştiren o an geldi. Jordan'la antrenmandan sonra oturup konuşuyorduk. Üzerimde terden hafifçe yapışan bir tişört ve tayt vardı. O ise atletini çıkarmış, havlusuyla boynunu siliyordu. Terli ve kaslı vücudu tam karşımdaydı. O an çok tehlikeli bir şeyin içinde olduğumu hissettim ama geri çekilmedim. "Çok iyi gidiyorsun," dedi Jordan gülümseyerek. "Senin sayende," dedim gülerek. Bakışları beni delip geçiyordu. O anda hissettiğim şeyi daha önce hiç hissetmemiştim. Derin bir nefes aldım ama içimdeki heyecanı saklayamıyordum. O gün bana bir teklifte bulundu. "Yarın boş günüm. Bir kahve içmeye ne dersin?" Bu bir sınırdı ama çoktan aşmıştım. "Tamam," dedim.
Ertesi gün işten çıktıktan sonra bir kafede buluştuk. Rahat, samimi bir ortamdı. Ama ikimizin arasında tuhaf bir gerilim vardı. Konuşmalarımız spor salonundaki gibi değildi artık. Jordan bana çok daha yakından bakıyordu. "Güzel görünüyorsun," dedi bir an. Ne diyeceğimi bilemedim. Kocam bile uzun zamandır bana böyle bir şey söylememişti. Saatlerce konuştuk. Jordan beni tanımak istiyordu. Nelerden hoşlandığımı, nelerden nefret ettiğimi soruyordu. İlk defa gerçekten dinlendiğimi hissediyordum. Ve sonra "Yusra, buradan sonra ne yapacaksın?" diye sordu. "Eve döneceğim," dedim. Ama o bakışı, o bakış beni başka bir yere sürüklüyordu. "Benimle biraz daha vakit geçirmek ister misin?" Kalbim deli gibi çarpıyordu. Bu bir teklifti ve ben artık dönüşü olmayan bir yolda yürüyordum. "Evet," dedim fısıldayarak ve işte o an Jordan'ın gülümsediğini gördüm. Gözlerinde bir davet vardı. Dışarı çıktık. Otele kadar yürüdük. Adımlarım titriyordu ama geri dönmüyordum. Bunu ben istemiştim. Asansörle yukarı çıktığımızda kalbimin atışları öylesine hızlanmıştı ki duyulacağını sanıyordum. Otel odasının kapısı açıldığında içeri adım atmamla hayatımın bir daha asla eskisi gibi olmayacağını biliyordum. Otel odasına girdiğimde içimi tarifsiz bir heyecan kapladı. Kalbim hızla çarpıyor, nefesim düzensizleşiyordu. Buraya kadar gelmiştim. Artık geri dönmenin anlamı yoktu. İçimde beni iten bir dürtü vardı. Baskılanmış arzularım, bastırılmış benliğim, monoton hayatımın içinde unuttuğum kadınlığım. Hepsi şimdi burada, bu odada, Jordan'ın bakışlarının içinde uyanıyordu. Oda büyük ve moderndi. Camdan dışarı baktığımda şehrin ışıkları parlıyordu. Ama ben o ışıkların ötesinde bir şeyler hissediyordum. İçimde patlamaya hazır bir volkan gibi yıllardır unuttuğum bir benliğim vardı. Jordan kapıyı kapattığında derin bir nefes alarak döndü. Gözlerim gözlerine takılı kaldı. İçinde sabır vardı ama aynı zamanda çağıran, cezbeden bir karanlık da. "Tedirgin misin?" diye sordu alçak bir sesle. Yutkundum, tedirgindim ama aynı zamanda bunu istiyordum. "Biraz," dedim fısıltıyla. Jordan yaklaştı. Şimdi nefesini hissedebiliyordum. O an içinde bulunduğum bu durumun ne kadar geri dönülmez olduğunu anladım. Ama geri adım atmadım. Bir adım daha attım. O anda yıllardır içimde biriken her şey çözülmeye başladı. Evliliğim boyunca kendimi eksik hissetmiştim. Kadınlığım unutulmuş, heyecanım solmuştu. Ama şimdi yeniden var oluyordum. Jordan'ın parmakları nazik ama kararlı bir şekilde elime dokundu. Dokunuşu bile güven vericiydi.
Bunu istiyor musun Yusra? İstiyordum. Daha fazla düşünmek istemiyordum. Evet, dedim fısıldayarak. Jordan yüzüme uzun uzun baktı. Gözlerinde bir onay arıyordu. Bir saniyelik bir tereddütten sonra nihayet bütün korkularımı ve çekincelerimi geride bırakarak bütün kalbimle o ana teslim oldum. O gece benim için bir milattı. Bana spor yapmayı, vücudumu tanımayı, sınırlarımı zorlamayı öğreten Jordan, şimdi bana kendimi yeniden keşfetmeyi öğretiyordu. O gece içimde uyuyan kadın uyandı ve ben bir daha asla eskisi gibi olmadım.